Evet, merhabalar. İki gündür Kahramanmaraş Dulkadiroğlu Belediyesi Çadırkent'teyiz. Gözlemlediğim birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Öncelikle e, evet, toplanan kısım çok fazla ama hala çadır kenti hayatını devam ettirip hala çok ihtiyacı olan e, çocuklar ve bireyler var. E, özellikle sevgiye ve ilgiye çok ihtiyaçları var. Çünkü e, çocuklarda şunu gözlemledik. Mesela dün görüştüğümüz grup bugün sabah bizi çadır kentin kapısında karşıladı ve gerçekten ilgilenilmek, onlara bir şeyler anlatılmasını istiyorlar. Çok açlar, bilime çok açlar, bilgiye çok açlar. Çok düzgün, çok muntazam çocuklar var içlerinde. Bu çok düzgün, çok muntazam çocukları, bireyleri gerçekten elinden tutup farklı yerlere götürmemiz gerekiyor. Ne olur bilime ve akla yöneldiğimiz güzel bir döneme başlayalım, sürece başlayalım. Hala enkazlar kaldırılmaya çalışıyor. Mesela şu an çadır kentimizin karşısında olan site e, tamamen e, ağır hasarlı ve yıkımlar devam ediyor. Ve canlarını kurtaranlar da burada normal hayata dönmeye çalışıyorlar. Lütfen desteklerimizi esirgemeyelim. Selamlar.